Herkese merhaba. Şekildeki devremiz Shift Register entegremizin çalışma mantığını anlatacak olan devre. Shift Register entegresi olarak 74 HC164 entegresi kullanıyoruz. Şimdi bu entegremizin katalog bilgilerini inceleyelim. Entegremizin birinci ve ikinci uçları seri data için kullandığımız uçlar. Birinci ve ikinci uçların birbirine bağlı olması gerekiyor, seri data girişinin bu uçların olabilmesi için. 7. ve 14. uçlarımız besleme uçları. 14. uç artı 7. uç eksi. Entegremizin çalışabilmesi için 5 volt gerilim gerekiyor. 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12, 13. uçlar data çıkışlarımız. 8. ucumuz clock pulse giriş ucu. 9. ucumuz ise reset ucu. Entegre devremizin çalışabilmesi için 9. uca artı sinyal gelmesi gerekiyor. Yani 9. uç eksiye çekildiği zaman devremiz resetleniyor. Şimdi devre üzerinden tekrar yapısını inceleyelim. Öncelikle birinci ve ikinci uçları birbirine bağladık. Birinci ve ikinci uçlar direnç vasıtasıyla şaseye yani GND'ye çekildi. Birinci ve ikinci uçlarımıza bir switch yardımıyla artı 5 volt değerini gönderiyoruz. Şu anda switch'imiz kapalı olduğu için artı 5 volt değeri geliyor. Switch'imizi astığımız zaman gerilim gelmediği için 0 olarak kabul edeceğiz. Gerilim geldiği zaman 1 olarak kabul edeceğiz. 8. ucumuz yani clock ucumuz yine bir direnç vasıtasıyla şasiye çekili. Bu uca bir buton vasıtasıyla artı 5 volt yani 1 değerini gönderiyoruz. Şu anda 0 değeri geliyor. Entegremize 1 değeri geldiği zaman yani 1 clock pulse'i geldiği zaman entegremiz 1 bitlik kaydırma işlemini gerçekleştirecek. Reset ucumuz 9. ucumuz bir direnç vasıtasıyla artıya bağlı. Entegremizin çalışabilmesi için artı uca bağlı olması gerekiyor. Eğer entegremize GND yani şase bağlantısı geldiği zaman entegremiz içerisinde veriler siliniyor. 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12, 13. uçlarımız çıkış uçlarımız. Entegremiz 8 bitlik seri giriş, paralel çıkış özelliği gösteren bir entegre. Entegremizin data çıkışları LED'lerimizi sürebilmemiz için gereken ULN2803 entegresine bağlı. ULN2803 entegresi içerisinde 8 adet transistör barındıran bir entegre gibi düşünebiliriz. Bu entegremizin kataloğundan yapısını inceleyelim. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. uçlarımız data girişleri uçlarımız. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. uçlarımız ise çıkış uçlarımız. Birinci ucumuza artı sinyal geldiği zaman 8. uca bağlı olan ledimiz yanacak. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta 9. ucumuzu şaseye bağlıyoruz. 10. ucumuz boşta kalacak.
Yani birinci ucu artı sinyal geldiği zaman 18. uç üzerinden gelen artı sinyali 9. uç üzerinden şasiye aktarılacak. Şimdi bunun çalışma mantığını simülasyon üzerinde daha iyi göreceğiz. Şimdi Shift Register entegreleri içerisinde veri kaydeden, veri saklayan entegreler olarak adlandırmıştık. 74-164 entegremiz 8 bitlik veriyi hafızasına saklayabiliyor. Peki 8 bitlik veri nasıl saklanıyor hafızada? Shift Register entegrelerimizin bilgisayarların RAM'lerinde kullanıldığından bahsetmiştik. Yani register entegrelerimizin, daha doğrusu bilgisayarların RAM'lerinde veri kaydetmek amacıyla kullanıldığından bahsetmiştik. Örneğin bilgisayarımızda bir A harfini sakladığını, nasıl sakladığını görelim. A harfimiz onluk sayı sisteminde ki ASCII kodu 65'tir. 65 sayısını ikilik sayma sistemine çevirdiğimiz zaman 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1 sayısını elde ediyoruz. 0 rakamları elektriğin olmadığını, 1 rakamları ise elektriğin olduğunu gösteriyor. Peki bu ikilik sayma sistemindeki A harfinin karşılığı olan bu sayı dizisini Shift Register entegremize nasıl yükleyeceğiz? Simülasyonumuzu çalıştırıyorum. Öncelikle yükleme işine en sağdan başlıyoruz. En sağda gördüğümüz rakam 1. Bir biti Shift Register entegremize yüklemek için switch'imizi aşağı konuma alıyoruz. Gördüğümüz üzere artı sinyali bu hat üzerinden gelip switch üzerinden geçerek burası kırmızı yandı, artı olduğunu, yani 1 olduğunu, mavi olan ise 0 olduğunu gösteriyor. Bu entegremizin data giriş uçlarına, yani birinci ve ikinci uçlara geliyor. Şimdi bir adet clock pulse'i verdiğimiz zaman gördüğümüz üzere birinci ledimiz yandı. Bu da ne demek oluyor? Şu anda shift register entegremizde 1 0 0 0 0 0 0 0 verisi yüklü. ULN2803 entegremizin birinci ucuna artı 5 volt elektrik 74-164 shift register entegremiz tarafından gönderildiği için artı sinyali LED üzerinden geçip direnç üzerinden geçerek entegremize geliyor. Ve entegremizin birinci ucu şu an aktif olduğu için 10. ucundan entegremizin şasiye aktarılıyor. Pardon, 9. ucundan şasiye aktarılıyor. Şuradan yapıyı tekrar inceliyoruz. Birinci uca gelen artı sinyal entegremiz içerisindeki birinci transistörü aktif hale getiriyor. Ve 18. uçtan giren artı sinyal 9. uçtan tekrar şasiye aktarılıyor. Şimdi 0 değerini gireceğim entegremize. Bunun için switch'imizi açıyorum. 0 değerini girebilmek için. Bir clock pulse sinyal gönderdiğim zaman entegreme ikinci 0 verisini yüklemiş oldum. Dikkat edersek az önceki birinci ucumuzda, yani birinci bitimizde olan bir sinyali bir bit sağa kaymış oldu.
Tekrar 3. bitimizi yani 0 olan biti yüklemek için tekrar anahtar konumumuz 0. Clock sinyalini veriyorum. Tekrar 4. bitimiz olan 0'ı giriyorum. 0 anahtar konumumuz girdim. Gördüğümüz gibi veri değerlerimiz bir bit sağa kayıyor. İşte bu yüzden 74HC164 entegresine kaymalı kaydedici adını veriyoruz. Yani her clock pulse'i geldiği zaman entegremize hafızasındaki veri bir bit sağa kayıyor. Bir tane daha değer giriyorum. 0 değerini giriyorum. Bir bit daha 0 değeri gireceğim. Ve tekrar 1 değerini giriyorum. Anahtarımızı kapatıyorum. 1 bitlik değer. Ve 0 değerini giriyorum. Gördüğümüz gibi 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 1. İkilik sayma sistemindeki kod karşılığı onluk sayma sisteminde 65. Yani ASCII karakter düzeninin A harfine karşılık geliyor. Şu an 74HC164 entegremiz içerisinde A harfinin kodları olan 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 1 bitlerini barındırıyor. 8 bitlik bir veri şu an entegremizin içerisinde kayıtlı durumda. Peki 8 bitlik veriden daha sonra tekrar 1 bitlik veri gelsek ne olacak? Tekrar 1 bitlik bir verisi giriyorum. Animasyonumuzu dikkatle inceliyoruz. İlk girdiğimiz veri, son girdiğimiz veri. Clock sinyali verdiğim zaman en ilk girdiğim veri kayboldu ve en son girdiğim veri en baştaki LED'imizde şu an aktif olarak gözüküyor. Entegremiz hafızası 8 bitlik veriyi tutabildiği için 9. bit kayboluyor. Yerine en son girdiğimiz bit alıyor. Tekrar deniyorum. Bir verisini gireyim. 1. Gördüğümüz üzere bitler birer bit sağa kayıyor. Bunları LED üzerinden görebiliyoruz. 0, 1, 0. Entegremizi başlangıç konumuna yani reset konumuna getirebilmek için reset düğmesine basıyorum ve entegremiz içerisindeki tüm veriler siliniyor. 0 oluyor. Animasyonumuzu durdurduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.